Ne konuştunuz Bahar'la? Koşuyordun arkasından gördüm.
Ha şey ya, bağırdım çağırdım hesap sordum.
Peki bu mülakatı kim ayarlamış onu da sordum.
Nasıl yani?
Bahar'a bu mülakatı ayarlayan yakışıklı cerrahımız Evren Yalkın'mış.
Ne diyorsun Rengin ya? Niye adam mülakat ayarlıyor Bahar'a ya? Niye karışıyor?
Ne oldu Timur? Karını mı kıskandın yoksa ha?
Rengin ben kıskandığım için mi tepki veriyorum yani? Bu hale düşmemizin sorumlusu o herif. Ben ona sinirleniyorum ya. Zaten şoklardayım.
Timur bak rica edeceğim bir kere de kendini düşürme ne olur ya. Sence ben ne yaşadım Bahar'ı karşıma gördüğümde? Şok geçirmedim mi sanıyorsun ha?
Bak hastaneye gelme dedim. Yani soyadını değiştirmişsin, ortaya çıkarsa rezil oluruz dedi. Yani ne yapayım?
Çok iyi yapmışsın ya. O da hemen senin sözünü dinlemiştir. Eğmiştir başının önüne. Tamam beyim demiştir. Tıpış tıpış evine dönmüştür değil mi? Mesele de orada kapanmıştır. Timur sen neredeydin? Ya bu kadın TUS'a hazırlanıp sınavı kazanıp burnumuzun dibine gelene kadar sen neredeydin ya? Bunun nasıl farkına varmadın?
Büyük ihtimal seninleydim Rengin. Rengin ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun yani? Madem bu kadar delirecektin mülakatta niye evet dedin?
Hayır mı deseydim?
Evet.
Ben hayır deseydim ikimizden de şüphelenirdi. Ya Allah aşkına biraz aç gözünü ya. Aç.
Tamam açayım Rengin, açayım. Ne istiyorsun söyle Rengin, ne istiyorsun? Bahar'ı kovamam biliyorsun değil mi? Öyle bir etkim yok. Lan sevgilim yapma böyle ne olur.
Ya hayır ya bilmek başka, görmek başka.
Yapma ne olur.
Timur ben buna nasıl dayanacağım? Ya ne olur bir çözüm bul buna ne olur.
Tamam bulacağım sevgilim, bulacağım. Üşüdüm yani üşümüşsündür. Sen de içeri geçelim mi? Bak ellerim buz gibi.
Evet, sinirsel.
Ha? Sen istersen önden git. Ben biraz bekleyeyim öyle geleyim.
Timur hala ne diyorsun ya?
Lütfen.